Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Her zamanki oynadığımız oyun. Evet arkadaşlar. Ir. Evet. Çok yakışıklı bir pozisyon aldık. <laughs> Evet, çok yakışıklıyız. Ve pozisyon aldık. Herkesin gördüğü gibi. Ben yakışıklı mıyım? Yakışıklı mıyım ben? Ben yakışıklı mıyım sizce? Sakalım da çıkmaya başlamış. Bir şey diyeceğim, ben şöyle kendimi büyüteyim. Kocaman olacağım. Artık ben. Bir dakika, ben oyun olarak şey yapabilir miyim? Beni gösterin. Oyun olarak görünmek istiyorum ben. Heh, artık ben bu oyunum. <laughs> Artık ben bu oyunum. Evet. Kendimi oynayacağım bugün. Şöyle kendimi küçültebilir miyim? Tam, tam şimdi kameramı kapatmak istiyorum. Kamerayla ben iyi oynayamıyorum. Abi oyun neden bu kadar kasıyor? Ah, P U B G Mobile ciddi. Aha, uçak. En sevdiğim P U B G Mobile. P U B G Mobile'daki uçağı hep şeyde yapmak istemiştim. Aha, P U B G'deyiz. Olamaz. Oturmak istiyorum. Hemen. Hı. Ah, bir dakika, sürmek istiyorum. Olamaz, süremiyorum. Hayallerim gerçekleşmedi. Neyse, oturalım burada. Ölüyor muyuz? Aaaa! Helikopter çabuk bin. Hop hop. Hop. Evet, indim. P U B G. P U B G yeni bölüm herhalde. Koş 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 koş. Çık şuraya. Oradan buraya. Hop. Tam P U B G adamıyız. Burada bir şey var. Zıplarsam ne olur? Hayır! Şerefsiz! Oraya tuzak kurmuş. Oraya tuzak kurmuş. Düş. Vay. Atlıyorum. Lan. Nereye düştüm? Çıkartın beni. İyi. İyi. Ölüyorum. Tam girdim. Silah, silah. Silah. Ben buraya girmek istiyorum. Nasıl gireceğim? Adam şeyi kapatmış. Nasıl gireceğiz?
Bize sarı bir yer lazım. Şerefsiz oraya hayatta girmiş. Tuzak kurmuş bize şerefsiz. Aha la, ben buraya çıkmak istiyorum. Mavi şey. Bize mavi şey lazım. Bana hayallerimi getirmeye çalış, tamam mı? Sana güveniyorum. <laughs> Tam P U B G Mobile. Hop yeniden başlıyor. Hı, hı, uy. Evet başladık. Bir dakika, ben şu uçağın içine binebilir miyim? Teşekkürler. Vay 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 vay. Uçuyoruz. Çok efsane. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacağım. Tamam yaptım. Hayır hayır hayır. Lan. Hop alın. Yanlış yere düştüm. Şimdi uçağa bir yıl sonra gideceğim. Ben uçağa gidene kadar siz de bekleyin. İki dakika. İki dakika bekleyin. Evet geldim. Çok uzun sürdü. Tamam. Hop. Hayır aşağı inme, hayır. Hayır. Şerefsiz. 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 Şerefsiz teknoloji. Bir dakika, ben nereye atlayacaktım? Ha, oraya atlayacağım. Ya. Ona bile değmeden ışınlandım ya. Bu nasıl bir şapşal? Oh, hayır. Nereye düştüm ben? Beni kurtarın. Bu ne burası? Oğlum ne diyorsun Allah aşkına? Ne yapacağım ben burada? O kadar uğraştık mı yani? Ah! Ay yağmur. Loot'u mu yapacağım burada? <laughs> Tam P U B G adam. Hayır. Hayır. Oraya gitmeyelim. Tamam da biz buraya nasıl gitmeyeceğiz? Buraya mavi bir şey lazım. Şu kırmızı yerde bir yere gitmiştik. Bir daha gidelim. Tamam. Hadi. Ne? Oğlum sen ciddi misin? Gerçekten mi? Ben ölmek yerine oraya nasıl çıkacağım lan? Aa, oraya yol yapmış. Abi oraya yol yapmış. Oraya yol yapmış. Biz iki saat göremiyoruz aslında. Çok kofiş. Koş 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 koş, zıpla zıpla içeri gir. Afiyor afiyor. Ha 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 ha. Tam adam yol yapmış, bizim haberimiz yok ya. Nereden gidiliyordu burada bir yerde? Bak, bak orada, bak bak. Bak orada bak. Bakın. Düdüğün. Ta. Ee, orayı nasıl çıkacağım ben? E ben düdüğü yedim ama. <laughs> Ama ben düdüğü yedim.
Ben neden düdüğü yedim? Ben düdük müyüm? Bana düdük mü diyorsunuz? Siz çok kötü bir arkadaşsınız. Abi sen yeşile boşa zıplıyorsun. Burası burası. Hadi! Oo, çok iyiydim. Hayır, sarı yere gitmek istemiyorum. Hmm, gidersem ne olur? Acaba? Aşağı atlasam çıkabilir miyim? Çıkarım la. La da ne yapacağım? Hayır, ölüm yok, sırrım yok. Hı. Ah. Ben neden buraya geldim? Düdüklük. Ha, tam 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 tam. Kabul etme burası. Aa, yatak. Acık uykum geldi. Uyuyayım ha, apış apış tam uyuyayım. Efsane yapmışlar. Ha, ben bir saat bunun için mi uğraştım gerçekten mi? Ya alt tarafı oradan girecekmişim. Çıkacakmışım buraya. Ha, bitti oyun bitti abi. Oyun bitti. Fuck. İşte. Ama bu kadar kolay mıydı ya? Ya abi ben sizin yapacağınız oyuna ya. He, bak oradan girecekmişiz alt tarafı alttan. Bitti gitti abi, bu kadar kolay bir şey olamaz mı? Bu kadar kolay bir şey olabilir mi ya? Yani o kadar kolay bir şey ya. Çok kolay abi. Adamı sinir... Adamı sinirinden çıkartıyorlar, görüyorsunuz mu? Tamam, şimdi bizim on altı saniyede gitmemiz lazım. En çok... Hayır, yanlış yere gittim. Yanlış yap. Oğlum yanlış yere gittim diye birden korktum da ölmem lazım benim. Beni öldürebilen birisi var mı? Ölmek istiyorum. Teşekkür. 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 Tamam şimdi koş. Mercedes. Koş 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 koş. Koş. On, on son altı saniye. iki, üç, üç saniye. Başaramadık abi. Ve başaramadık. Ah. Koş. Koş. Şu tarafa git. Aa, yetiştim. Ha, son on saniye. Koş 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 koş. Yaptım abi, yaptım yaptım. Rekor gitmem lazım. Rekor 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 rekor. Oo, girdim. Girdim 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 mi girdim mi? Ee, girdim. O. Eee dokuz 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 altı altı altı. No. No. Yes. Hayır. Tamam.
Wait. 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 Help me. Help. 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 Adam oraya bir yer yapmış. Acaba oradan mı gitmem lazım? Ama reklamlar peşimi bırakmadınız ya. Valla para yatıracağım ha. Nereye gidiyor? Nereye gittim oğlum ben? Hı. Aha. Burası neresi? Düdük. Düdükler yeri mi? Bakabilir miyim? Süper mi? Hı. Kafasındaymış. Biz oraya nasıl çıkacağız? Çok kolay. Döf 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 döf. Ama bir tık kalmıştı. Ne kadar zor. Hop. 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 Koş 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 koş. Hı. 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 Tok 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 tok. Hayır. Yes. Oğlum sen. Fuck. Hı. Fuck. Oğlum yeter. üç. ikiden üçe mi? Hop. Oğlum toplar dönüyor lan. Toplar. Hayır. Ama bu hile denir. Buna hile denir. Ama ben oradan düştüm. Hile der ama. Şerefsizler. Hile yap. Lan. Lan. Kim öldü? <laughs> Ha, ha, yürü. Hayır, kontrol noktası almayacağım. Tekrar adam başla. Hayır, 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 hayır. Sonra düşürüyorsunuz beni. Küfür ettiriyorsunuz. Arkadaşım ya, küfür kötü bir şey. Çocuklar ha hayatta. Hayır, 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 hayır. Yes! Aha, adam yirmi üç saniyede yapmış lan. Ben de yirmi üç saniyede yapmışım. Diğerleri kırk, kırk bir, dört yüz. Hey bir dakika, beni aşağı attı. Sesim gitti. Öldüm. <laughs> Sesim yok artık. Ben Baldi oynamak istiyorum. Baldi. Burada. Baldi. Oğlum bunlar için ne kadar uğraşıyorlardır lan. Düşünsenize. Baldi çok uğraşmışlar lan senin için. Ha, <laughs> hile yaptım. Hile en iyi çözümdür arkadaşlar. Pardon, kestirme en iyi çözümdür arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Evet, şu anda Baldi'nin okuluna doğru yola çıkıyoruz. Labirent. En sevmediğim, buraya düşmememiz lazımmış. Tamam.
Çıkışı da yok. Şerefsiz. Püh. Püh. Şerefsiz. Çocukları oraya sıkıştırıp da öldürüyor. Püh. Şerefsiz. Yaptığın çok ayıp. Çocuklar neden öldürüyorsun? Püh. Alt tarafı sorun çözemediler. Sen nasıl bir öğretmensin? Püh. Çok şerefsiz bir öğretmenmiş demek. Püh. O yüzden tükürüyorum ona. Püh. Oraya gelince senin ağzına tüküreceğim, bekle. Pardon. Ben sinir ettiler. Sen neden çocuğu öldürüyorsun? Çocuk alt tarafı sorun çözemedi. Niye söylüyorsun? Dövüyorsun? Şerefsiz. Hain. Vatan hain. Tövbe tövbe. Sen ağzımı bozduruyorlar ya. Tövbe tövbe. Nasıl oyun yapmışlar ya? Çocuk oluyor orada ya. Çocuk oluyor ya. Çocuk. <laughs> Abi saçmalığa bak. Saçmalığa bak. Bak. Hayır. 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 Buradan çıktı. Hayır. Ben bir kızım. Öyle bir şey yapamam. Tamam, burayı da düşünce video kapatacağım zaten. Bir şey olmaz. Hop. Uf. Hayır, hayır, hayır. Hop. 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 Hayır. Hay hay duf dank kom. Aa, çok iyi lan. elli bir seviye oldu. Oğlum ben bunu elli seviyede videoyu elli seviyede kapatmayacak mıydım lan? Neyse elli Neyse elli ikinci seviyede kapatırım. Neyse. What? Wait, what? Ding ding. Lan! Oğlum bu nasıl bir bu nasıl bir saçmalık? Oğlum saçmalığa bak lan. Senin ben saçmalığına tüküreyim. O nasıl bir saçmalık? Oha, herkes ölmüş lan. Ben niye ölmedim? Aa bak bağırıyoruz. Oo. Ya. Oğlum ben az önce geçtim, şimdi niye geçemiyorum lan? Ay, iki saat bununla uğraşacak mıyız? Bir git ya. Ederim böyle oyna. Bu kadar kolay. Türk Pro. Oo, bak orada kim varmış? Türk Pro var. Bizim adımız Türk Pro Pro. Arkadaşlar aranızda Türk Pro'yu Türk Pro'yu bilen var mı la? Kanalında bir sürü abone var. Bizim on iki. Dü bir dakika lan. Ben dün on ikiydim. Neden on oldu? Hayır. Vatan hainleri. Abone oluyorsanız olmayın arkadaşım. Niye oluyorsunuz o zaman? Abone oluyorsunuz, sonra beni sevinmiyorsunuz. Aboneden, abonelikten çıkıyorsunuz. Sonra bizi, beni üzüyorsunuz. Neden beni üzüyorsunuz lan şerefsizler? Tövbe tövbe. Beni neden üzüyorsunuz?
Beni ağlatmak mı istiyorsunuz? Yaşasın abone var diye ben seviniyorum. Siz beni üzüyorsunuz. Niye ben üzüyorsunuz? O yüzden en çok abonesi olan ben değilim. Ben abone olma. Ben neden video çekiyorum? Düdük. <laughs> Düdüklük için çekiyorum. İnsanlar komik olsun, gülsün diye çekiyorum. Siz bana abone olmuyorsunuz. Siz, siz çok kötü bir... Hepinize kötü demiyorum tabi. Bana abone olmayanlar için diyorum. bir milyon kişi bana abone olmamış. Bana. Yeter ya. O sinirden oyunu oynayamıyorum zaten. Çık oyna. Tuf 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 tuf. Aranızda benimle P U B G oynamak isteyen var mı? P U B G'de ismim Güdük Necmi. Yorumlara beklerim P U B G'deki isminizi. An nasıl düştüm lan ben? Me Oo, adam ne yapmış? Adam ne yapmış? Adam ne yapmış? Şuna bak. Adam dünyayı yapmış. Ne alaka? Oğlum ben yapsam yapsam bu kadar yapamam lan. Oğlum yaratıcı değilim biz. Yaratıcı değiliz. Biz ne yapalım abi? Oh, buraya oturuyorsun. Maç izliyorsun. Hadi! Hadi! Çok iyi be. Evet. <laughs> Aha havuz. Havuzda her zaman havuzda yüzmek istemiştim. <gasps> Ha. Ee, ilk önce bir banka binelim. Gidelim. Sonra. Bankta da bir şey yokmuş ki. Ne olacak burada, ne var? <gasps> Bir dakika, ben sıraya girmedim. Yanlışlıkla oldu. Abi reklamlardan soğudum lan. Neyse. Ee, heh, tamam. Gidişimi yapıyorum. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın.